Merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Evet, bugün haftalık e, açılımlarımızı yapıyoruz. yedi on üç Aralık'ın e, enerjilerine bakacağız. Bakalım siz Koç burçları için e, nasıl enerjiler var, hep birlikte göreceğiz. E, ayrıca şunu da belirteyim. E, iki bin yirmi bir yılının yeni yıl için bir açılım yaptım arkadaşlar. Her burç için ayrı ayrı. Ee, ve her burç için on iki tane kart seçtim ve hepsini değerlendirdim. Yani ay ay değerlendirdim. Ee, onu da kanalımda bulabilirsiniz. Oynatma listelerimden e, daha çabuk ulaşabilirsiniz. Ayrıca Aralık ayının, yani bu son ayın e, açılımı da, genel tarot açılımı da e, yine o da oynatma listesinde var. İsteyen arkadaşlarım izleyebilir. Evet, şimdi bakalım Koç burçlarının enerjilerine. Koç burçları için kartlar ne diyecek? yedi on üç Aralık haftasına niyet ediyoruz. yedi on üç Aralık iki bin yirmi enerjileri Koç burçları için bakalım nasıl? Şöyle seçelim kartlarımızı. Evet. <clears throat> Buradan dört kart seçtik. Buradan da seçeceğim arkadaşlar. Bugün Lenormand kartlarımızla ve enerji kartlarımızla bakıyorum. Açılımımızı o şekilde yapacağım. <clears throat> Evet. Koç burcu. Şöyle yapalım. Evet, açalım bakalım kartlarımızı, neler varmış. Oo, teklifler. Güzel. <clears throat> Evet arkadaşlar. Açılışı şöyle romantik bir şekilde bekleyen e, yirmi sekiz numaralı adam kartıyla açtık. E, şu anda hayatınızda beklediğiniz biri olabilir bakın. Burada tabii e, genel açılım olduğu için bay ya da bayan fark etmez. O şekilde açıyorum ben açılımlarımı genellikle haftalık olarak. Burada sizden hoşlanan, sizi özleyen, belki aranızda ayrılık olan biri olabilir bakın. Belki e, bir konuyla alakalı tartıştığınız, ondan özür dilemek istediğiniz, bakın elinde bir gül var burada. Birini bekleyen bir figür var.
Yani belki arada sıkıntılar olmuştur, belki biraz uzaklıklar olmuştur, belki terk ediliş olmuştur, ayrılık olmuştur, bilemiyorum. Sanki böyle tekrar yeniden bir araya gelme isteme enerjileri var burada. Umarım e, tabii isteyen arkadaşlarım için tezahür eder. Ya da bu kart e, yepyeni bir ilişkinin başlangıcını da söyleyebilir. O aradığınız, o istediğiniz kişiye kavuşmanız. Yeni bir ilişkinin başlangıcı durumları da olabilir. Bazıları için de dediğim gibi arada küslük, arada sıkıntı, arada bazı e, durumlar olmuşsa ama sizin sevginiz hala devam ediyorsa yeniden birleşmeler de olabilir bu kartla. Artık romantik bir sürece giriş olabilir. Yeni kararlar alma olabilir bazılarınız için. Evlilik kararları, tekrar bir araya gelebilme. Ee, ileriye dönük planlar da yapabilirsiniz. Bu tarz enerjiler var. İkili ilişkilerle alakalı şanslar ve fırsatlar var sizler için. Ve hayatınızda büyük bir değişim ve dönüşüm gözüküyor. sekiz numaralı kartı, kartla birlikte. Burada e, bu değişimlere direnmemeniz ve akışta kalmanız çok değerli. Biraz da böyle bize para kayıplarından bahseder. Hani e, belki şu anda biraz eliniz sıkışık olabilir bu hafta özellikle. E, biraz böyle iniş çıkışlı durumlar olabilir iş hayatında e, ya da kazancınızda azalmalar belki olabilir bazı arkadaşlarım için. E, çünkü bakın burada da çıktı iki tane hemen hemen aynı temayı e, içinde barındıran kart var. Yani bu hafta arkadaşlar parasal konularla alakalı biraz sıkıntılı durumlar olabilir ama der ki tabii elbet bu çok uzun zamana yayılacak bir durum değil. Belki şu anda, belki bu hafta bir iniş çıkış yaşadığınız durumlar olabilir sevgili Koç burçları. Biraz burada dediğim gibi e, ikinci teması da e, değişim dönüşüm rüzgarları. Hayatınızda ne gidiyorsa ne bitiyorsa arkadaşlar lütfen akışta kalınız. E, ayak diretmeyiniz. Yani olanı olduğu gibi kabul etmek bu hafta sizin için çok değerli olacak. Büyük değişimler ve dönüşümler, artık hayatınızda bir dönemin bittiği, yeni bir dönemin başladığı enerjiler gözüküyor. Ve bir de bakın böyle e, sanki etrafınızda maske takan kişiler var. Şöyle göstereyim kartı da. İki tane yüzü var bakın. Bir tanesi aydınlık, güneş var. Burada da e, karanlık yüzü var. Güneş ve ay kartını birlikte kullanmış. Ay kartının karanlık tarafını temsil ediyor tabii ki de. Burada etrafınızdaki kişilere dikkat edin. İş yerinde olabilir, e, aile hayatında, aile hayatında dediğim akrabalar arasında olabilir. Sizin yüzünüze gülen e, ama göründüğü gibi olmayan insanlar olabilir hayatınızda. Bunlara karşı çok dikkat edin lütfen. Belki size karşı çok iyidir.
E, güler yüzlüdür ama siz arkanızı döndüğünüz zamanda sizin arkanızdan iş çevirmeye hazır insanların o hani maskeli yüzler olur ya bazen. O tarz insanlardan uzak durmaya çalışın. Belki sizin de bildiğiniz, sezdiğiniz hayatınızda bu tarz enerjiler olabilir. Ve anahtar kartıyla e, güzel şanslar oluyor hayatınızda. Güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. İyi şansı temsil eder ve artık hayatınızdaki sorunların çözülmesini ta-, e, temsil eder. Burada e, yakın zamandan gelen sıkıntılar varsa hayatınızda, çözemediğiniz konular varsa hayatınızda bu hafta bunları bakın çözüyorsunuz. Belki bu yalancı insanları keşfediyorsunuz. Belki farklı e, konularla alakalı artık e, böyle bir şeylerin farkına varmak ve o sorunların çözümüne ulaşmak sizin için mümkün. Yani engellerin kalkması, bir şeylerin çözümlenmesi, e, hayatınızda size engel teşkil eden ne varsa bu anahtar kartıyla onu açarak içeri girebildiğiniz bir zaman dilimi. Aynı zamanda tabii anahtar e, saklamayı ve gizlemeyi de temsil eder. E, hayatınızda bir şeyleri saklamak istiyor olabilirsiniz ya da sizden bir şeyleri saklayan insanlar olabilir. E, bu tarz temaları da vardır. Bir de tabii güvenliği temsil eder. Güvenli bir zaman dilimine gireceğiniz bir hafta. Özellikle belki bazı şeylerin deşifre olabileceği bir haftada olabilir sizler için. Ve ikinci çakra kartıyla e, bu hafta özellikle potansiyeliniz ve yaratıcılığınız çok yüksek olacak. Özellikle iş ve kariyerde tabii ki bunu kullanabilirsiniz. Hele ki yaratıcılıkla alakalı bir iş yapıyorsanız e, çok güzel şeyler ortaya çıkarmanız olası ikinci çakra kartıyla. E, aynı zamanda ikili ilişkilerle alakalı yeni şanslar, fırsatlar, hayatınıza birinin girmesi de söz konusu olabilir. Ki burada da bakın e, bekleyen bir figür vardı. Belki barışmalar, belki yeniden anlaşmalar olabilir demiştik. Yeni ilişkiler de olabilir hayatınızda. E, ya da bitişler olabilir, tam tersi de olabilir e, bu hafta. Ee, ama potansiyelinizde, yaratıcılığınızda gerçekten de çok üst seviyede olduğunuz bir hafta olarak gözüküyor. Yani burada iş anlaşmaları da olabilir bakın, ikili anlaşmalar olarak. Ee, biriyle bir iş kurmak ya da e, iş yerinizde e, bir e, yanınızda bir e, partner olsun istiyorsanız, yani biriyle anlaşarak iş kurma enerjileri de olabilir. Son kartımızda bakın biraz diyor ki dinlen ve kendine zaman ayır diyor bakın burada. Sevgili koçlar, biraz kendinize zaman ayırmanız bu hafta çok değerli olacak. Meditasyon yapan arkadaşlarım için biraz meditasyon yapmak, kendini rahatlatmak ya da size ne iyi geliyorsa bu e, Meditasyon da olabilir, dua da olabilir. Biraz böyle kendinizi dinlemeniz gereken, aynı zamanda dinlenmeniz gereken, biraz yenilenmeniz gereken bir zaman dilimi. Ha, belki hayatın koşuşturmacası içinde e, biraz böyle e, yorulduğunuz bir durum da olabilir. O yüzden bu kart size tavsiye ediliyor. Biraz dinlen, biraz yenilen, biraz böyle kendine de ya da sevdiklerinize de belki, belki sevdiklerinize de çok zaman ayıramıyorsunuzdur. Onlara da belki biraz zaman ayırmak. Ama burada e, öncelikli konunuz dinlenme ve yenilenme olarak size tavsiye ediliyor. Evet. Genel olarak kartlarımız güzel çıktı. Biraz bu sıkıntılara dikkat, biraz bu ara e, parasal konularda iniş çıkışlar olabilir. Ama bu geçici bir süre tabii. Bunu da tekrar tekrar belirtiyor, belirtiyorum. Artık hayatınızdan engellerin kalkması ve ikili ilişkilerde de e, yeniden bir araya gelmek, barışmak ya da e, yeni başlangıçlarda olabilir bu hafta sizler için. Evet. Bakalım eril dişil kartlarımız ne diyor? Önce erilden mesaj alacağım. Şöyle dağılmasın kartlar. Evet. Koç burcuna niyet ederek yedi on üç Aralık enerjileri bakalım neymiş? Bu hafta eriller ne diyor? Ve dişillerden de seçelim bakalım. yedi on üç Aralık haftası dişil enerji ne diyor? Bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bugün, yani bu hafta ilk defa Lenormand kartlarını kullandım. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşunuza gidiyor mu, gitmiyor mu? Ee, böyle bir değişiklik yapmak istedim. Belki sizin de hoşunuza gider. Kartlar gerçekten de çok güzel. Anlamları güzel ve enerjileri güzel. Ee, severek bakıyorum ama tabii sizin de yorumlarınız e, benim için önemli. Lütfen yorumlarınızı yazınız. Bakalım eril ne diyor, ne diyor dişiline? Oo, sorun sende değil bende diyor bakın. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum dedi eril. Niye böyle oldu acaba? Buradaki sıkıntıların durumu bu olabilir mi? Hani burada bekleyen belki araya ayrılık girdi. Ee, sıkıntılar var ilişkide. Burada da bir çünkü bekleme durumu var. Ee, burada sorun sende değil bende diyor kartlarımız. Ee, maalesef ayrılma enerjileri var. Ha, bunu belki e, gözdağı olarak da söyleyebilir eril enerji. Ee, bu da geldi şu anda aklıma. Belki hani sizi denemek için yapıyor olabilir ya da şu anda e, sinirli olduğu için yapıyor olabilir. Bu tarz enerjiler de olabilir bakın. Ama biraz tabii sıkıntılar var erilde.
Dişiller ne diyor bakalım? Gerçek güzellik kartı çıktı. Dişillerin mesajı da şöyle. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir diyor. Evet. Kendine saygı duyan ve dönüşebilen e, ve sevgi dolu olan bir dişil var karşınızda sevgili eriller. Ve kendine güveni sonsuz. Evet, bakalım melek kartlarımız ne diyor? Bir de melek kartlarımızdan bir tavsiye alalım bakalım koçlar için. Şöyle göstereyim görselini, okuyalım. Meselenin üzerine gitmeyin, başka şeylere öncelik verin, daha uygun bir zaman gelecek diyor. Belki burada yaşadığınız ikili ilişkilerde özellikle sıkıntılarla alakalı ya da farklı konularda tabii ki olabilir. Meselelerin üzerine biraz fazla gitmemek, biraz onlara zaman vermek sizin için daha e, uygun olacak. Başka şeylere biraz takılın, onlarla uğraşın. E, zamanı geldiğinde daha uygun bir zamanda belki bu konuya girebilirsiniz diyor meleklerimiz de böyle bir tavsiye veriyor size. Evet, değerlendirmelerimizi yaptık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Umarım sizler için faydalı olur, size bir yol olur ve ışık olur sevgili koçlar. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ayrıca videonun alt tarafında sağda bir zil butonu var arkadaşlar. O butona basarsanız ben video gönderdikçe size de hemen ulaşacaktır videolarım. Evet, ee, sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.